Kenwood Mutfak Günlüklerine hepiniz hoş geldiniz. Sizlerden gelen istek üzerine bugün fettuccine alfredo yapıyoruz efendim. Şefika ne yapıyorsun? Bu makinede hamur yoğrulmaz.
E, herhalde Şefika.
Şaşırdın herhalde sen iyice. Bu mu yoğuramaz? Gerçekten emin misin? Birazdan göreceksin ama. Nasıl yani? Merdane oklava yok, bıçak yok ve sen makarna yapacaksın. Ne merdanesi, ne oklavası. Onları kullanmayacağım ki ben. Ay sen rüya görüyorsun. Gerçekten. Üf, görürsün birazdan. Efendim öncelikle yapmam gereken şey semolina unum var. Makarna için çok özel bir undur. Bunu kullanırsanız makarnanız çok daha güzel olur. Ama isterseniz tabii ki normal unla da yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu bir beş dakikada yapayım, güzel bir yoğurayım da sen makarnayı parmaklarınla beraber. İçine üç tane yumurtamı ekliyorum. Ve üç yemek kaşığı zeytinyağı. Neymiş? Makinede makarna yapacakmış. Nerede kaldı bu elinin lezzeti falan? Eski köye yeni adet. Ay bu da yeni çıktı. Bak başlıyorum, seyret. Senin işin uzun daha. Oo, o makarna hamuru toplanmaz. Birazdan hazır olacak. Benimki de ben yoğuruyorum. Ay biz beni lafa tutuyorsun ama sen konuşturuyorsun sonra yapamadın olacak. Yoğur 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 uğraş sen. <laughs> Ay bir sus gerçekten ya of. Geçen sefer de sen böyle yaptın. Poğaça yaparken de bıdı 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 bıdı. Beni tuttun lafa. Ondan sonra yok ben kahve içmeye gidiyorum bilmem ne, yine aynı numara. Yemezler canım.
Ay sana kahve yapayım diyeceğim ama ellerin kirli. İçemezsin sen şimdi. Ben bir kahve içeceğim.
Ay yok canım istemem. Ben bugün çok kahve içtim. Zaten çok çarpıntı yapıyor fazlası. İçecekmişmiş demişmişmiş demişmiş. Neyin havasını atıyorsa ben anlamıyorum ki. Ama işte ben de elimde yoğuruyorum. Ne var bunda? Makinede yoğuracakmış. Benim hamurum hazır bile. Sen ne yapıyorsun? Ay benim adım çıkmış. Bu beni zorla kızdırıyor, konuşturuyor. Ondan sonra da diyor ki senin çenen düşük. Ay konuşana değil konuşturana bakacaksın. Anlamıyor ki kadın.
Görürsün.
Allah'ım yarabbim hiç susmuyor. Hiç hiç hiç. Bir de geçen videoda bana demiş. Hiç susmaz, çok konuşur, şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Sanki kendisi susuyor. Bıdı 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 bıdı.
Bu nasıl bir çene? Ay bu hamur da niye toplanmadı ya?
Ay bir sus. Ama makarna hamuru zaten böyle biraz zor.
Alet işler el övünür. Oo, hadi, hadi yap. Benimki daha güzel olacak ama. Benim ellerim değiyor buna. Şimdi hemen makarna açma aparatını takıyorum ve sıfırdan başlayarak böyle yavaş yavaş kademe kademe incelterek hamurumu açmaya başlıyorum. Ne oldu? Açıyor musun makarnanı? Yapıyor musun? Hani olmadı daha? İyi seyret. Hemen şöyle una her bir hamurumu buluyorum. Parmaklarımla hafifçe yassıltıyorum ve başlıyorum açmaya. Ay tek derdi beni oyalamak. Makarna hamuru sert olur. Böyle güç ister, kuvvet ister. Onun elinin kuvveti yok. Ona güvenmiyor. Yoksa bak yoğuruyorum işte. Gayet güzel. Biraz uzun yoğuracağım ama çok lezzetli olacak. Bak göreceksiniz. Ay sen hala hamurla mı uğraşıyorsun? Benimki bitti. Ben şu suyu atacağım. Haşlayacağım, sosunu falan yapacağım.
Ay ne ara yaptın sen ya? Bıraksana beni, bir rahat bırak. Ay uğraşırım ben ya.
Ya git.
Aa, bir rahat bırak.
Baksana ne kadar güzel oldu. Hadi hadi uğraş sen uğraş.
Hiç susmuyorsun sen de. Üf, daha hamur keseceksin, bitti diyorsun.
E sen daha hamur açmaya başlamamışsın.
Dur bakalım, daha hamuru kesmedin. Onu nasıl açacaksın, nasıl keseceksin? Böyle yapıştırmadan ne yapacaksın? Ben ne bileyim. Böyle uzun uzun kesebilecek misin sen onu?
Aa, tabii ki.
Ha?
Yo. Niye elde keseyim ki? Benim Kenwood K M X'im var. Takacağım şimdi fettuccine aparatını. Tık diye keseceğim.
Yapabilecek misin?
Görürsün sen şimdi. Birazdan bekle.
Hadi hadi yap da görelim.
Baksana.
Şekerim benimki bitti bile. Ben artık bunları pişirmeye gidiyorum. Ay sen daha hala uğraşıyorsun. Ya uğraşma diyorum sana. Var işte burada.
Yani uğraşırım diyeceğim ama hani biraz yoruldum sanki. Ne bileyim, uğraşsam mı uğraşmasam mı bilemedim ki. Hazır yapılmışı da var. Ben böyle hazır yapılan şeyleri de yemeyi severim laf aramızda. Hani bilemedim şimdi.
Tamam tamam uğraş sen.
Biz yine K-Mix'le beraber ne kadar çabuk, ne kadar pratik makarna yapılabileceğini ispatlamış olduk. E ne diyelim o zaman? Hadi gel. Hepimize afiyet olsun. Gideyim bari sıcak makarna yiyeyim ben.